Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sacit. Evet, bugün yepyeni bir güncelleme geldi. Warzone'a yeni bir patch geldi. Hemen patch'in şöyle Türkçe olarak neler geldi, yenilik neler var, neler düzelttiler. Kısa ve öz bir şekilde önemli olanları sizler için çevireceğim, anlatacağım. Öncelikle oyunda yeni bir operatör geldi. Hemen onu göstereyim. Talon operatörü geldi. Buradan Talon'u 2400 oyun içi kredisini açabiliyorsunuz. <clears throat> Tabi değer mi derseniz bence değmez. Çünkü bir sezon pasın 1000 CP olduğu bir oyunda 2400'e bu alınmaz. Çünkü yani bundle'ların hepsi genelde inanılmaz pahalı. Çünkü bilmiyorum niye böyle yapıyorlar ama Call of Duty'nin huyu bu. Çok pahalı skinler falan hiç kesinlikle değmez yani. Onu öncelikle söyleyeyim. Saati güzelmiş bu arada. Saatini de şöyle göstereyim. Saati güzelmiş. Bu arada arkadaşlar taktığınız saatlerin de özellikleri var. Söylemeden geçemeyeceğim. Taktığınız saatler bazıları güncel saatinizi gösteriyor. Yani mevcut konumunuza göre saat kaçsa kolunuzda oyun içerisinde görebiliyorsunuz. Bazılarında KD'nizi görebiliyorsunuz vesaire. Bunda güzel bir ayrıntı. Öncelikle yerlerde supply droplarda yeni silahlar çıkacak arkadaşlar. Bu silahlar 225 shotgun, MK2 carbine çıkıyor arkadaşlar. Marksman rifle, yani biraz daha hip fire yüksek bir sniper gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde EBR-14 de çıkacak. EBR-14 de Marksman rifle ve 50 GS handgun gelecek. Dün canlı yayında söylemiştim. Warzone'da loadout drop'lar marketlerde 6000 dolar alıyorduk. Şimdi onu yükseltmişler. 8500 olmuş. Her yer loadout oluyordu. Biraz daha zorlaştırmışlar. Daha da güzel olmuş. Herkes kendi silahını alamasın bence de. Onu da çok güzel bir şekilde yapmışlar. Şimdi artık bir bug vardı arkadaşlar. Injure'lanan kişi oyundan çıkınca siz kill alamıyordunuz. Dün benim başıma da geldi. Çok sinir bozucu bir şey. Bunu da düzeltmişler. Artık injure'ladığınız kişi oyundan çıkarsa killinizi yazacak. Bu da çok güzel bir ayrıntı olmuş. Kafaya koyulan bounty'yi atlatırsanız arkadaşlar daha az bir para alacaksınız. Çünkü çok çok fazla veriyordu. Onu biraz düşürmüşler. Plunder modunun ismini değiştirmişler. Kanlı para olarak değiştirmişler. Blood Money. Artık her kill aldığında garanti size para verecek. Kontratlarda, bounty'lerde ve finisher yaptığınızda artık daha çok para alacaksınız. Bu da güzel olmuş. Artık killcam'lerde düşmanda Dead Silence olunca bunu da göstereceklermiş. Oklar arkadaşlar 3 saniyede değil de 6 saniyede artık isabet edecek. Okun gitme süresini de birazcık uzatmışlar. Yani 6 saniyede İsabet edecek gittiği yere. Ve flash bombaları biraz daha az etkili olacak. Onun da gücünü düşürmüşler. O da çok güzel olmuş. Ve muhtemelen bu konsollarda bunu değiştirdiler. Artık L1, R1 ile haritada zoom yapma olayı değişecek. O üçgen ve kareye getirdiler veya üçgen ve yuvarlak da olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Adam işaretleme mesela yer spotlamada üst ok değil de biraz daha zor oluyordu. Onu da L1'den L1'e koymuşlar. Üst oktan alıp L1'e getirmişler. Bunları tabi ayarlarda oyun içinden yapabiliyorsunuz. Plunder modunda birini spectate yaparken artık öldükten sonra tabii ki kontrakt parasının %40'ını alıyorsun. Marketi de biraz daha düzeltmişler arkadaşlar. Oyun içerisinde markette neyi aldığını daha belirgin hale getirmiş. Bayağı bir hata düzeltmesi de yapmışlar. Evet, kısa ve öz bir video olsun istedim. Şimdilik güncelleme ile ilgili detaylar bunlardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için hepiniz kendinize iyi bakın. Akşam canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.